Türkiye Milletvekilleri seçim yarışmasında tabii ki Kocaeli sonuçları açıklandı ve yaklaşık işte 12-13 gün sonra mazbatamızı alıyoruz, aldık. Arkadaşlarımızla birlikte az evvel Sayın Hakimimizden aldık mazbatamızı ve önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeminimizi ederek de görevimize başlayacağız inşallah. Hepimize hayırlı olsun diyelim. Ben şunları da vurgulamak isterim. Biz bu seçim yarışmasında maalesef ki adaletsiz bir yarışa mahkum edildik. Partimize yönelik kapatma davası ve yeni bir parti adı altında girme durumumuz ve arkadaşlarımıza yönelik Kobani Kumpas davasının yansımaları, akabinde Kocaeli'nde de bize yönelik saldırılar son derece dikkat çekiciydi. Milletvekili adayımızın bir iftira ile tutuklanması, 13. sıra milletvekili adayımızın apaçık bir iftira ile tutuklanması ile başladı hepsi. Ve ardından birçok seçim büromuza saldırılar düzenlendi. Darıca'da 4-5 kez seçim büromuza saldırılar düzenlendi ve ardından saldırıları düzenleyen kişiler sürekli serbest bırakıldı ve tekrar etti bu saldırılar. Biz bunları Darıca Kaymakamı, Kocaeli Emniyet Müdürü, Kocaeli Cumhuriyet Başsavcısı ile görüştük ve fakat bu saldırıların devam etmekte olduğunu gördük. Yine Gebze İlçe Eş Başkanımız 7-8 yıl önceki sosyal medya paylaşımları gerekçe gösterilerek bariz bir haksızlıkla seçimlerde bize çelme takma amacıyla tutuklandı. Evet. Ve bize yönelik bir takım seçim çalışmaları esnasında provokatif grupların saldırıları gerçekleşti. Ve tüm bu saldırılar, taşlamalar ile ilgili hakkaniyetli bir işlem yapılmadı. Kocaeli Cumhuriyet Başsavcısını eleştirdim. Niye bu saldırılar sonrası gözaltı veya tutuklama olmuyor diye eleştiri yaptık. Kendisi bizi Twitter'dan engellemiş. Bu eleştirilerimizi duyunca. Adil olmayan bir seçim ve adil olmayan bir yargı sistemi ve adil olmayan bir idari sistem karşısında biz önemli bir mücadele yürüttük ve tüm engellemelere rağmen halkımızın takdiriyle Kocaeli milletvekili olmaya hak kazandık.
Burada tüm arkadaşlarımızın önemli gayretleri olduğu, il ilçe yöneticilerimizin önemli gayretleri olduğu, fedakarca çalıştılar. Ben huzurunuzda tüm il ve ilçe yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Tüm halkımıza demokratik takdirleri için teşekkür ediyorum ve adil bir yaşam için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önemli bir gayret göstereceğime Kocaeli halkı ve Türkiye toplumu önünde söz veriyorum. Teşekkürler olsun.